Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Böyle YouTube'un ben ta gelmiş geçmişiniz kim önce? yirmi dört saat bilgisayarda kalma çektim. Gözümden ee, gözümden bakın, gözümde beyazlık kalmadı. Diyor ki video çok uzun ve çok psikolojik bir bilmem bir şey diyor arkadaşlar. Benim de dedim ya ya bir siktir et dedim. O yüzden gelemedi. O yüzden bu video şeyi çekiyorum o yüzden. Ay böyle YouTube'a ben ta gelmiş geçmişsiniz kim önce onu söyleyeyim. Hadi bay bay. Dur lan ağzıma kapa.